Hava neden karardı?
Bazen dönüşürken hava da dönüşür.
Bana biri bir şey açıklayabilir mi?
Bak şimdi açıklayacağım sana.
Oo, sıcacık simitleri de aldım artık. Soğuk havada güzel gider iş yerinde. Hemen iş yerine geçeyim. Bugün zaten bayağı yoğun her şey. Hemen kahvaltı yapmamız gerekiyor. Havalar da birden soğudu. Neyse iş yerine çıkayım bir an önce. Aa, günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Yeni mi başladınız işe?
Evet, bugün başladım, bugün sabah.
Hoş geldiniz. Simit yemek ister misiniz? Bayağı çok almıştım. Birileri de yer diye.
Yok yok, ben simit yemem.
İsterseniz çay için.
Ne çayı ya? Ben vampirim, kan içerim ya.
Anlamadım.
Yok, ben çay da sevmem çok fazla.
Anladım. İsterseniz kahve de yapabilirim. Yeni gelmişsiniz o kadar.
Vampir olduğumu anlamamalı. Kahveyi içtim ben, teşekkür ederim canım. Hadi sen kahvaltını yap. Patron dedi ki bugün işler bayağı yoğun. Büşra Hanım geldi mi dedi.
Evet ya, bugün gerçekten bir sürü ev göstereceğim. Bir an önce kahvaltımı yapıp işlere bakalım.
Tamam hadi sen yap. Ah be, kan kokusu da ne geliyor ama kızdan.
Kan mı dediniz?
Yok ya, benim nenem kanser de.
Aa, geçmiş olsun. Çok üzüldüm.
Evet öyle ya. Ben de çok üzgünüm.
Anladım. Özür dilerim. Ben de yanlış anladım. Hemen kahvaltımı yapayım. Aa, telefon çalıyor. Kim arıyor? Efendim buyurun. Deniz Emlak'tan ben Büşra. Nasıl yardımcı olabilirim?
Alo, iyi günler. İlandaki evinize bakmıştım da kısa bir zaman içinde hemen görebilir miyim? Yeni atamam çıktı. Hemen görmem lazım.
Peki efendim. Yakın mısınız adrese?
Evet, ben hatta şu anda evin önündeyim. Bir an önce görmem lazım. Soğuk kış aylarında çok fazla ev arama şansım yok. Hem bu ev eşyalı. Bir an önce tutsam iyi olur benim için de.
Tamam efendim. Tabii ki. Hemen geliyorum ben.
Tamam, ben bekliyorum sizi.
Tamam hemen geliyorum. 10 dakikaya oradayım. İsmini öğrenmedim bu arada. İsmin neydi?
Vampirella.
Ne?
Vampirella benim ismim.
Anladım. Biraz farklı bir isimmiş. Yani Vampirella. Hangi ailenin aklına gelir? Çok enteresan bir ismin varmış.
Ya benim ailemin gelir. Benim ailem için çok şok verecek bir şey değil.
Bu arada gözlerinizde alerji mi var? Neden bu kadar kırmızı?
Evet ya, soğuk alerjisi, kış alerjisi, arada böyle şeyler oluyor.
Tamam o zaman ben çıkıyorum. Sen dükkanla ilgilenirsin, tamam mı?
Tamam sen merak etme, ben buradayım.
Tamam, ben hemen çıkayım.
Alo.
Ne yaptın kızım ya? Bize güzel bir ev buldun mu şöyle ormanın içinden?
Baba araştırıyorum. Vampir olarak ev bulmak zor zaten. Emlakçıya girdim o yüzden.
Kızım bir an önce bul ya. Zaten kan kokusu alıyorum her yerden. Kendimi tutamayacağım, yeminimi bozacağım ya. 400 yıllık yeminim var kan içmemek için. Artık bir şekilde insanların içine dolaşa dolaşa yeminimi bozacağım valla.
Tamam baba tamam, halledeceğim. Emlakçıya çalışmaya girdim bize ev bulmak için. Yoksa normal standart şartlarda en normaliniz benim.
E sen normal olursun tabii. Senin annen insan.
Sadece Gözlerim hiç alakası yok insanlarla. Herkes soruyor neden gözlerin kırmızı diye.
Tamam kızım, sorun yapma. Hadi en kısa zamanda evimizi bul, sonra kurtuluruz onlardan.
Tamam baba, hadi görüşürüz. Of ya, bu hayatta vampir olmak da zor ya. Gideceksin, çalışacaksın, didineceksin. Bir kilo kanı zor alıyorsun ya.
Of, umarım çok geç kalmamışımdır. Kadın da kaç saattir beni bekliyor. Merhaba, çok bekletmedim umarım sizi.
Yok yok, ben de 5-10 dakikadır bekliyordum zaten.
Kusura bakmayın. Hadi gelin hemen bakalım eve. Buyurun efendim. Evimiz 3+1, dublekstir. Amerikan mutfak.
Oo çok güzel. Eşyalara da bayıldım doğrusu.
Beğendiniz demek, bu kadar hızlı karar vereceğinizi düşünmüyordum. Daha önce bu kadar hızlı karar vereni de görmedim.
Ya benim şu anda çok bir şansım yok. Bir an önce bir yere yerleşmem lazım. Çünkü 2 gün sonra mesaim başlıyor.
Anladım efendim. Gelin. Burası oturma odası.
Wow, şömine bile var.
Evet efendim, şöminemiz bile var. Gerçekten çok konforlu bir yerdir. Ama ben açamıyorum şu anda çünkü evin sahibi ben değilim.
Anladım anladım. Elektrikler yok yani.
Evet, elektrikler yok. Hemen abone olursunuz, açılır ama. Hadi gelin yukarıya bakalım. Burada bir tane yatak odası var.
Wow, çok güzel. Manzaraya da bayıldım.
Daha bitmedi. Gelin bu tarafta da odamız var. Burada da bir tane odamız var.
Aa çok güzel. Gerçekten kızım bayılacak bu odaya.
Aa, evli misiniz siz?
Evet evet evliyim. Eşimle kızım da gelecek. Eşimin ataması yeni çıktı. O yüzden biraz orada kaldılar. Eşyaları falan hallediyor onlar da.
Anladım efendim. Gelin buyurun. Hemen şurada da gördüğünüz gibi büyük bir yatak odası var.
Wow, gerçekten güzel.
Ebeveyn banyomuz da var hemen burada.
Aa gerçekten bayıldım Büşra Hanım ben buraya.
Bayılmanıza sevindim. Burada da kilerimiz var. Bahçemiz de bu şekilde.
Ben eve bayıldım gerçekten. Çok fazla anlatmanıza bile gerek yok inanın. Bu evin kirası ne?
5000 TL depozito da alıyor ev sahibi.
Aa böyle bir ev için bence çok uygun bir fiyat.
Bence de yani elimizde en güzel ev bu fiyatta olan.
Bayıldım gerçekten evinize. Harika. Tabii ki de tutuyorum bu evi. Buyurun paranızı.
Teşekkür ederim. Yeni eviniz hayırlı olsun o zaman. Ben de size şöyle anahtarınızı vereyim hemen.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oldum. Bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum.
Ben de gerçekten bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Hayırlı olsun. Güle güle oturun.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler size. Günüm çok mükemmel başladı. Demek ki gerçekten bugün çok güzel geçecek. İşlerim gayet yolunda. Hiç değilse aksi bir müşteriyle karşılaşmadım. Ay, ne yapacaktım yoksa? Hemen iş yerine gideyim. Başka bir telefon geldiyse onunla ilgileneyim.
Merhaba.
Aa, çok mutlu gözüküyorsunuz.
Evet, çok mutlu gözüküyorum. Bir tane işi hallettim.
Wow, gerçekten çok yeteneklisiniz. Sizin kadar yetenekli olmak isterdim.
Ben bu işte 5 yıldır çalışıyorum. Eminim siz de güzel yerlere gelirsiniz diye düşünüyorum.
Ya 5 yıldır mı bu işlerdesiniz?
Evet, 5 yıldır.
Peki size bir şey soracağım.
Ne soracaksınız?
Nasıl bir evde oturmayı hayal ediyorsunuz normalde kendiniz bir emlakçı olarak?
Ben böyle bahçeli, etrafında çok fazla ev olmayan, sakin ama doğa içinde bir ev istiyorum.
Yani orman içinden ev istiyorsunuz. Bu bizden mi lan yoksa?
Sizden mi derken siz nerelisiniz?
Konyalıyız ya, Konya Konya.
Ha, Konyalı mı? Ben de Konya'nın yakınlarındanım.
Allah'ım akraba çıkacağız neredeyse. Bir de nerede diye sorarsa nasıl bileceğim?
Konya'nın neresindesiniz peki?
Al işte sordu. Al seni çom ağzıma nasıl da şeyler söyledim. Tam Konya nereden nerede biliyordum ne bileyim lan vampire nereli olduğunu sorulur mu? Ben Konya'nın ne vardı orada? Meram'dayım.
Ha, orada mısınız? Oralar güzeldir diye söyler.
Evet evet çok güzel. Hiç görmedim ki orada Konya'da orman var mı acaba? Konya'da orman var mıydı ya? Ben hatırlayamadım bizim memleket ama.
Tabii ki var güzel ormanlar.
Ha orada evler var mı acaba?
Yok, o kadar fazla değil ama ormanların büyüklüğü. Sadece ağaçlandırmalar var. O yüzden evler yok fazla.
Anladım. Peki bu şehirde çok güzel orman içi böyle kapkaranlık ruhlar alemi gibi bir olan yerde ev var mı?
Neden böyle bir soru sordunuz?
Hiç öylesine merak ettim. Öyle evlerde yaşayan psikopatlar varmış da aklıma takıldı ondan dolayı.
Evet, maalesef ki var. Böyle evler isteyen insanlar da var.
Demek ki bizim kabileden farklı kişiler de varmış burada.
Sizin kabileden mi?
Evet evet ya benim dede de çok seviyor.
Ha, dedeniz çok mu seviyor ormanı? Büyükler işte. Doğayı, ormanı çok severler zaten.
Evet evet ya al işte konuya girmenin tam zamanı. Elinizde öyle bir ev var mı?
Elimizde öyle bir ev var mı? Şöyle telefondan notlarıma hemen bir bakayım. Dedeniz için elimden geleni yapmak isterim.
Evet ya yazık yaşlı. Son günlerinde biraz mutlu gün görsün.
Aa, yaşlı değil mi? Kaç yaşında peki?
2000 falan.
2000 mi?
Yok yani 2000 derken yani dedem kendini öyle sanıyor. 2000 yaşındayım diye benim de orada aklımda kalmış. Yoksa 90 yaşındadır kendi. Eğer sıfırları silersek işte biraz da eksiltirsek öyle bir şey oluyor.
Anladım, tamam. Ben dedeniz için elimden geleni yapacağım. Şöyle bakalım. Bu olmaz. Bunun etrafında çok evler var. Evet, bu güzel. Aha, işte buldum.
Buldunuz mu?
Evet buldum. Gerçekten dedenin istediği tarzda çok güzel bir ev var. Orman ve asla etrafında evi yok. Hatta 5 kilometreye kadar hiçbir insana bile rastlayamazsınız. Böyle bir yerde yaşamak biraz korkunç olabilir. Daha önce sahibi eşi böyle bir yerde yaşamadığı için orayı satmak istiyor.
Al işte Tam zamanı. İşte bizim aradığımız yer. Bugün bana evi gösterebilir misiniz?
Bugün mü göstermemi istiyorsunuz?
Evet ya. Bugün bana gösterin.
Ama benim bir saatlik bir toplantım var ve sonrasında biraz da havada karardı. İsterseniz yarın falan göstereyim size. Çünkü bu karanlıkta o ormana gitmek çok sağlıklı olmaz.
Ya lütfen. Dedem belki yarına bir günü ölür yani rahmetli olur. Son günlerinde iyi günler yaşasın istiyorum.
Demek öyle. Tamam, ben senin için elimden geleni yapacağıma söz verdim. Eğer deden de son günlerini yaşıyorsa onu mutlu etmek için ben de elimden geleni yapacağım. Bir saat sonra verdiğim adreste görüşürüz. Ailenizi de alın gelin.
Tamam peki. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, görüşmek üzere. Ay ben ormanlardan çok korkarım akşamları. Nasıl gideceğim şimdi? Ama bir şekilde gitmem lazım. O yaşlı dedenin son hayali buysa eğer bunu gerçekleştirmem gerekiyor bir şekilde. Of, hadi cesaretini topla git. İlk başta işlerimi halledeyim, sonra da yola çıkayım. Of ya, işim bitene kadar da bayağı geç oldu. Daha orman yoluna çıkacağım. Bir sürü işim var. Hemen şuradan gitmem gerekiyor sanırım. Of, akşam akşam da bu yola girmek de sakıncalı. Zaten hava yeteri kadar da karlı. Şuradan mı dönsem? Nereden de tam olarak bilmiyorum da. Üf, yollar mı kapalı? Zor da gidiyorum. Aslında bu yola girmem bugün için çok sağlıklı değil. Of ya, orman yoluna bak. Kapkaranlık oldu her şey. Üf, önümü bile zor görüyorum. Nasıl gideceğim ben şimdi ta oraya kadar? Havada ne kadar karanlık. Aa, oradalar ama gelmişler. Merhaba Vampirella.
Merhaba, hoş geldin.
Of, çok leziz.
Yemek mi yediniz? Afiyet olsun.
Yani birazcık yemeye çalıştık. İçtik desek daha doğru olur.
Anladım. Biraz burası tenha yerdir. Emin misiniz burayı tutmak istediğinize?
Evet ya, gayet eminiz.
Siz soğuktan donmuşsunuz gerçekten. Bembeyaz olmuş suratlarınız.
Hı hı, kesinlikle soğuktan bembeyaz olmuş suratımız.
Deden nerede peki? Göremiyorum onu.
İşte dedem burada.
Deden o mu yaşlı 90 yaşında?
Evet 90 yaşında.
Ama çok genç gösteriyor.
Ne olacaktı? Vampirler yaşlanmaz diyemiyorsun ki böyle aptallara.
Neyse hadi kızım yavrum bize evimizi göster. Genç gösterdiğimi söylemen de mütevaziliğinden olsa gerek.
Ay dedeme bak nasıl roleplay yapıyor ya şu anda.
Tamam o zaman siz gerçekten soğuktan bembeyaz kesilmişsiniz. Hemen bir an önce.
Eve girelim, donduk.
Sanki insanlar gibi donuyoruz da biz.
Tamam özür dilerim. Hadi gelin eve girelim bir an önce. Buyurun. Işıkları açayım ben şuradan.
Hayır olmaz.
Neden dede, neden ışıkları açmayalım?
Çaktırma kızım.
Neyi çaktırmasın, ne oldu anlamadım.
Alerjisi var dedemin.
Işıklara mı alerjisi var? İlk defa böyle bir alerji gördüm hayatımda.
Hadi kızım göster bakalım evde. Oo, evde güzel tabut da varmış. Teni hassas.
Anladım. Tabutun neresi güzel? Sanırım bu sadece aksesuar olarak bırakılmış buraya.
Yok yok ya, mükmüş mük mük.
Anladım. Siz seviyorsunuz herhalde. Sizin tarzınıza yakın. Anladım dedeciğim. Demek ki çok beğendiniz. Bu arada neden böyle bir ev istiyorsunuz dedeciğim?
Sakin ortam.
Ha, sakin ortam olduğu için mi seviyorsunuz? Dedenize sormuştum ama.
Ve gizemli ortam.
Gizemli ortam, sakin ortam. Yani siz şaka yapıyorsunuz değil mi? Bence siz bir televizyon kanalından geliyorsunuz.
Bizim aile biraz macera perest.
Çok maceralısınız ama ben anladım. Siz bana gerçekten şaka yapıyorsunuz değil mi? Televizyon programından geldiniz ve şu an vampir kostümlerinizi giyip şaka yapıyorsunuz.
Bizim vampir olduğumuzu mu dedi?
Yo gerçek. Hayır yok değil.
Ha, anladım. İnsanların belki de bazı insanların da rengi böyle olabilir mi lan? Böyle bir renk var mı ya? Allah'ım altım buradan çıksam iş.
Genetik.
Ha, genetik olarak beyazsınız. Anladım. Neyse ben size başka odaları göstereyim. Allah'ım inşallah buradan sapasağlam kanım falan vücudumda çıkarım. Kanlarım vücudumda olmasa olmaz.
Vampir seviyoruz, dövme yaptırdık.
Evet, evet.
Anladım. Güzel. Burası oturma odası. Güzel mi? Beğendiniz mi peki?
Oo güzel güzel.
Evet.
Anladım. Burada bir tane dolabımız var. Şöyle hemen dolabınızı şöyle hemen açalım.
Siz daha güzelsiniz.
Bana mı dediniz?
Evet.
Teşekkür ederim ama ben çok da öyle olduğumu düşünmüyorum. Size ben fırını göstereyim.
Kanım ısındı size.
Kanınız mı ısındı? Ay, hem vampire benziyorlar hem de kanım ısındı diyorlar. Olabilir. İnsan insana kanı ısınabilir beyefendi.
Sizin kanınız da çok sıcak.
Kanımın sıcak olup olmadığını nereden biliyorsunuz ki?
Benim de kanım ısındı. Yani cana yakınsın.
Kanınız ısındı, cana yakınım. Yok ya, ben yanlış anlıyorum. Ne olabilir ki yani? Gerçekten vampirler yok ki. Vampirler olsaydı bugüne kadar bir yerde görürdük. Hay neyse ya, korktuğuma değmez. Her neyse burada dolabımız var işte. Gördüğünüz gibi dolabımızda her şeyimiz de var. Eşyalı bir ev.
Kan var mı?
Kan var mı?
Kan var mı?
Kanı ne yapacaksınız beyefendi?
Yani vişne suyu var mı demek istedik.
Vişne suyu ben hemen şöyle bakayım bir. Vişne suyu şu anda yok. Dondurma falan var ama isterseniz aldırtırabiliriz. Sonuçta burası eşyalı ev. Yani ben yanlış anlamıyorum. Bence şaka yapıyorlar ya. Ya da öyle demek istemiyorlar. Ben yanlış anlıyorum.
Tamam biz alırız, teşekkürler.
Anladım. Gelin size üst katı da göstereyim hemen.
Burası gördüğünüz gibi çok güzel bir yatak odası. Şurada da hemen bir tane kiler tarzı yer var. İsterseniz biriniz gelirseniz hemen gösterebilirim.
Tamam, ben geleyim.
Bakın burası da kileriniz. Yani fazla eşyalarınızı koyabilirsiniz. Gelin isterseniz çok daralmadan çıkalım buradan.
Aa, güzel mi oğlum?
Süper.
Tamam, dedeye de kendi odasını göstereyim. Yani büyük ihtimalle onun odası olacağını düşünüyorum ben orasının. Hemen şuraya bakalım. İşte burası gerçekten çok güzel. Beğendin mi dedeciğim?
Evet evet.
Senin hayal ettiğin yere umarım benziyordur. Sen biraz böyle enteresan yerlerden hoşlanıyormuşsun doğa içinde.
Evet, hoşlanırım enteresan yerlerden.
Anladım dedeciğim. Siz biraz odanızda vakit geçirin. Ben de hemen onların yanına gideyim. Ne konuşuyorlar orada öyle?
Sessiz burası.
Evet evet. Sessiz bir ev. Çok iyi.
Ha, beğenmişler demek ki ya. Sessiz bir yer olduğu için zaten öyle bir yer istiyorlardı.
Burada insanları saklarız.
İnsanları saklar mısınız?
Ben de acıkmıştım. İyi olur. Aynen aynen.
Kimse görmez. Şu aşağıda bir kiler var. Orada anne, insanları iyi kaçırırız. Kimsenin de ruhu duymaz. Sadece şu emlakçı kız biliyormuş. Bir de ev sahibi. Ev sahibi bir daha bizi nerede görecek? Sonunda doyacağız.
Evet. Çok güzel bir ev. Karnımız da doyacak.
Kıza çaktırma vampir olduğumuzu anne.
Vampir mi? Ne dedi?
Aa Büşra Hanım, buyurun, bir şey mi sordunuz?
Yo dediniz, dedeniz odanızı çok beğendi de onu söyleyecektim. Odasını daha doğrusu.
Ha, beğendi demek dedem odasını. İyi misin?
İyiyim. Yani iyiyim.
Bir şey mi oldu?
Yok, evi beğendiniz mi diye bakmaya gelmiştim. Daha yeni gelmiştim. Hatta 5 saniye falan oldu. Sizi falan dinlemiyordum.
Beğendik.
Anladım. Mutlu oldum. O zaman ben gideyim. Siz evi beğendiğinize göre. Size hayırlı olsun. Görüşürüz sonra.
Durun.
Ne oldu? Ben gidecektim. Akşam akşam ormanda karanlıkta gitmek zor zaten yeteri kadar.
Daha erken.
Erken mi? 3 saat şu anda. Ben gideyim ya. Annem beni merak eder.
Biz sizi bırakırız.
Yok, benim arabam var ya, zaten arabamla geldim. Bırakılmaya gerek yok. Ben kendim giderim gerçekten lütfen. Gideyim ben.
Bu saate tek göndermeyiz sizi.
Olsun olsun, ben gerçekten giderim.
Yok yok, biz sizi yalnız gönderemeyiz. Hatta burada kalın ya bu gece.
Yok beyefendi, ben kalamam. Gerçekten bir an önce yola çıkayım. Sabah da işlerim var zaten.
Olur mu ya bu saatte gece karanlığında ormanda tek başınıza uçarak gidecek değilsiniz herhalde bizim gibi.
Şaka tabii ki. Güzel şaka. Siz gerçekten çok enteresan ve esprili bir ailesiniz. Ben gideyim.
Hanımefendi kalın dedim size.
Tamam, kalayım o zaman. Peki, bir tane su alayım hatta ben bir su içeyim. Ben ne yapacağım şimdi? Ters de yapamam. Ya benim kanımı birden içerse ne yapacağım Allah'ım? Of, korkuyorum.
Siz burada oturun isterseniz.
Tamam, ben burada oturuyorum.
İsterse odalardan birine çıkıp dinlenebilirsiniz.
Yok, teşekkür ederim. Dedengil, ailen niye aşağı inmiyorlar?
Onlar bir dinlensin. Acıktılar tabii ki. Avlanmaya çıktılar pencereden. Senin haberin yok hiçbir şeyden dünyadan. Neyse ben bir dışarıda hava alayım ya. Bu havaları çok severim.
Bu havaları. Şu dışarıdaki havayı mı çok seviyormuş? Allah'ım ben nasıl kurtulacağım bunlardan? Bir an önce kaçayım. Bu aile ya psikopat ya da şaka yapıyorlar gerçekten ya da gerçekten akli dengeleri yerinde değil. Hemen kaçmam lazım. Hazırda kimse yokken hemen hemen hızlıca kaçmam lazım. Topuk buradan. Uf ya, sakinleştirici de oldum, iyiyim şu anda. Akşam tekrar düşününce şu an olanları sanırım gerçekten ciddi olmadıklarını anladım. Aa, telefon çalıyor. Efendim Vampirella?
Neredesin? Paranı almadan gitmişsin.
İşte alırım diye düşündüm o yüzden senden.
Ben işten çıktım ama. Hadi gel bize paranı verelim.
Sen getirsen ya da IBAN'dan göndersen olmaz mı?
Ya biz banka kullanmıyoruz. Biraz geleneksel bir aileyiz. O yüzden gel elden verelim sana. Oraya da şimdi gelemeyiz.
Peki ben geliyorum o zaman birazdan. Üf, ne yapacağım ben? Gitmem lazım da gerçekten. Patrona ne derim? O evin kirası 25 binden az değil. Benim de böyle bir paraya sahip değilim. O yüzden bir an önce gitmem gerekir. İşte geldim. Hiç değilse gündüz. Her şey normal olur. Oradan mı atladı o? Bana mı öyle geldi?
Aa Büşra Hanım siz mi geldiniz?
O üstündeki neydi öyle? O ne öyle? Sadece filmlerde gördüm ben böyle şeyleri. Neyse, sakin ol Büşra. Sadece parayı alıp gideceksin. Ve hava gündüz. Bunu unutma.
Aa hoş geldiniz. Biz de sizi bekliyorduk.
Anladım, ben de geldim. Hemen çok işim var zaten. Hemen parayı alıp gideyim. Vampirella merhaba. Ödemeyi almak için gelmiştim.
Ödeme mi? Biz size ödememizi yaptık.
Yaptınız mı? Ödememi yapmadınız ki siz benim. Dün ben burada kalmak zorunda kalacaktım. Annem çağırdı, gittim.
Sen buradan çıkarken imza attın çıktın.
Nasıl yani?
Evet, tüm her şeyi aldığına dair imza attın çıktın.
Ne diyorsunuz siz ya? Siz resmen beni dolandırıyorsunuz şu anda. Ben böyle bir şey asla yapmadım.
Yaptın dediysek yaptın. Bitti işte. Paranı aldığına göre gidebilirsin. İstersen sana bir kilo kan hediye edelim, ne dersin?
Şaka yapıyorsunuz değil mi? Şaka. Gerek yoktu zaten. Size hediyemiz olsun.
Dayanamıyorum.
Ne diyorsunuz beyefendi? Ne oluyor burada? Havanın rengi neden böyle? Bana biri bir şey açıklayabilir mi?
Bak şimdi açıklayacağım sana. Artık bu kokuya dayanamayacağım. Siz artık bizden olacaksınız.
Sizden derken siz kimsiniz?
Vampir! Vampir! Of be, çok iyiydi taze kan. En sevdiğim an şimdi dönüşecek. Bizim gibi olacak.
Bana ne oldu?
Wow, çok güzel bir vampir oldun. Benimle evlenir misin?
Ne diyorsun sen? Sen bana ne yaptın?
Vampir oldun işte, artık bizdensin. Benimle evlensene sen.
Git başımdan.
Artık bizdensin dedim.
Hayır, ben sizden falan değilim. Asla kabul etmiyorum sizden olduğumu.
Bizdensin.
Hayır değilim dedim. Ben burayı terk edeceğim. Bir koku alıyorum.
<laughs> İlk koku alışın. Hadi ava gidiyoruz beraber.
Ava mı?
Evet, yakında vampirler avın kokusunu hemen alırlar. Hadi gidiyoruz. Oha, benden de hızlısın.
Tabii ki. Çünkü ben artık en güçlü vampirim.